Ve sen gittin. Senle beraber her şey gitti. Ağladığım omuzum, dert ortağım, hayat bağım. Güneşim, gülüşlerim, umutlarım. Yaşama hevesim gitti. Şuramda, sol yanımda bir ateş yandı, bitmeyen bir sancı, dinmeyen ağrılar. Gözlerimde yıllar süren yağmurlar. Senden sonra güneş doğmadı şehrime. Bulutlar dolup dolup ağladı gidişine. Güller açmadan soldu, şiirler öksüz kaldı. Ben sensiz, gün eşsiz, neşesiz, umutsuz kaldım. Bütün anlamlı şarkılar anlamsız. Seni seven yetim kaldı. Her gün belki bugün umuduyla uyandım güne. Belki çıkıp gelirsin, belki aklına gelirim, belki özlersin diye diye yılları geçirdim. Gittiğin yol dönülmez miydi? Aramıza zaman mı, mesafe mi girdi? Yoksa onca yaşanmışlık bir hiç miydi? Gitmek, unutmak bu kadar basit miydi? Anılar hiç çınlatmadı mı kulağını? Hiç mi hatırlamadın beni? Beraber dinlediğimiz o şarkıyı.